Sevimli dostlar.
Hello, hello, hello. Selam, merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kumaş ayı boyayacağız. Ee, uzun zamandır yoktum. Merhaba, hepinizi çok özledim. Şimdi boyamasına geçiyoruz. Ee, dikkat etmemiz gereken aşamalardan biri, ayımızı hibritlerle boyuyoruz.
Ne güzel bir ayı, bak yiyecek arıyor.
Şu iki boyayla. <clears throat> Baktım videosunu bulamadım YouTube'da.
Bir parmak bal hayali kuruyor.
<clears throat> Ee, ve nasıl bir dönüşüm olacağını ben merak ediyorum.
Az ötede bir kovanı görüyor.
Sizler de merak ediyorsunuz.
Kovanı alınca arılar çıkıyor.
Açıkçası boyama kabımı aldım. Evet.
Güzel ayı, güzel ayı kaçmaya başlıyor.
<clears throat> Bunu da açarsam dökeceğim.
Arılar vızır vızır onu kovalıyor.
Ee, bol suyla objemizi boyayacağız.
Kaç kaç ayı, kaç kaç ayı, arılar geliyor.
Şöyle yumuşatacağız tabii.
Kaç sipsivri iğneler seni kovalıyor.
Hani, e, çünkü rengini beğenmediğim için değiştiriyorum. Şöyle bir fırça. E, su miktarını şöyle ayarlıyorum. E, şu şekilde ayarlayacağım. Su miktarını böyle ayarlıyorum. Objeme uygulayacağım için şöyle karıştırıyorum suyumu boya kabıma. Evet. Şimdi objeye göre, yani kumaşa göre, çekmesine göre ayarlayacağız.
Ne güzel bir ayı, bak yiyecek arıyor.
Ben bu tonları tercih ettim. Siz daha farklı renklerle bunları yapabilirsiniz arkadaşlar.
Bir parmak bal hayali kuruyor.
Ee, ben bu rengi daha çok sevdiğim için tercih ettim. Hmm, ayımın koyu olmasını istemiyorum.
Az ötede bir kovanı görüyor.
Normalde kendisi, e, açık kahverengi.
Kovanı alınca arılar çıkıyor.
Ama ben daha çok açtım bunu. Bu rengi. Şimdi boyama aşamasına geçiyoruz hemen.
Güzel ayı, güzel ayı kaçmaya başlıyor.
Hemen hızlı bir şekilde. Ayımız bu.
Arılar vızır vızır onu kovalıyor.
Ayımızı böyle boyuyorum.
Kaç kaç ayı, kaç kaç ayı, arılar geliyor.
Ayımızı böyle boyuyorum. Evet.
Kaç sipsivri iğneler seni kovalıyor.
Kuruması zaman alıyor ayımız. Şöyle şu şekilde. Kuruması zaman alıyor. Süpürerek de boyayabilirsiniz. Zaten bu hibrit boya her şey boyanıyor. Evet. Bir tarafı koyu, bir tarafı açık olabilir. Bu size bağlı bir durum. Ama dediğim gibi sıkıntı yok.
Ah güzel ayı, bırak şu kovanı, kızdırma hiç vız vız arıları.
Ben beğenmediğim için rengini değiştiriyorum. Ayıyı da yolda buldum bu arada. <clears throat> Çok istiyordum böyle bir tane video çekeyim diye sizlerle.
Kalın kürküne çok fazla güvenme, durma sakın, üşüşürler üstüne.
Ee, çünkü ayımın da e, bazen oyuncakların rengini değiştirmek gerekiyor.
Güzel ayı, güzel ayı, arılar geliyor.
Aynı mobilyalar gibi beğenmiyorsak değiştiriyoruz açıkçası.
Arılar vızır vızır seni kovalıyor.
Ben de değiştirmek de, değiştirmeyi severim açıkçası.
Kaç kaç ayı, kaç kaç ayı, arılar geliyor. Kaç sipsivri iğne. Ah güzel ayı, bırak şu kovanı, kızdırma hiç vız vız arıları.
Evet. Oyuncak ayımızı isterseniz yıkayabilirsiniz. Siz, yani size bağlı. Ee, hani <clears throat> yıkanıyor zaten.
Kalın kürküne çok fazla güvenme, durma sakın, üşüşürler üstüne.
Ama yirmi bir gün içinde cama, işte kumaşı olsun fixleniyor ve akma yapmıyor. Ee, ve hani istediğiniz gibi sıkıntı yok.
Güzel ayı, güzel ayı, arılar geliyor.
Yıkayabilirsiniz. Yani istediğiniz tarzda da olabilir.
Arılar vızır vızır seni kovalıyor.
Sıkıntı yok. Ee, zaten.
Kaç kaç ayı, kaç kaç
Evet, ayımızı boyuyoruz ufak ufak. Siz de görüyorsunuz. Çok güzel oluyor. Bazı kısımlarını beyaz boyayacağım ayımın. Ee, şimdi şöyle boyuyoruz. Evet. Çok güzel oldu. Şimdi boyun kısmına baktım. Kontrol ettim. Edebilirsiniz bu arada. <clears throat> Ayımın arkasını boyuyorum. Şu şekilde. Böyle tamponlayarak da boyayabilirsiniz. Şöyle şöyle şöyle. Normalde boyayabilirsiniz. Size kalmış bir durum.
Onları çok kızdırmıştı.
Ayımı kontrol ediyorum. Nerede bir eksiklik, bir açıklık var mı diye bakıyorum. Çünkü emdiği için boyayı e, kontrol ediyoruz arkadaşlar. Kapanıp kapanmadığı yerler var mı diye. E, çünkü önceki halini hiç beğenmedim, sevmedim. Değiştirme kararı aldım. Gayet de iyi yapmışım bence. Öyle daha daha tatlı, daha şirin bir ayı oldu. Ondan sonra iyi ki rengini değiştirdim. Şimdi burada boyama işlemimiz devam edecek. Bir yandan kontrol ediyorum, bir yandan bakıyorum. yirmi dört saat içinde kuruyacak bu arada. Bu detayları unutmayın. Falan filan.
Bak yiyecek arıyor, bir parmak bal hayali kuruyor.
Evet. Ar- arkasını boyuyorum bu arada.
Az ötede bir kovanı görüyor. Kovanı
Kulaklarını da <clears throat> daha farklı renk yapabiliriz.
Güzel ayı, kaçmaya başlıyor.
Size bağlı. Şimdi
Arılar
kulaklarını <clears throat> bakalım.
kovalıyor. Kaç kaç ayı, kaç kaç ayı, arılar geliyor.
Yüzü.
Kaç
Baktım video ile ilgili bir boyama videosu bulamadım. Ayı ile ilgili. Size dedim böyle bir video çekeyim. Bu da ikinci kulak. İkinci kulağı. Ayılar biliyorsunuz sert görünümlü hayvanlar oldukları için, e, kimisi de çok böyle yumuşak olduğu için, ama ben bunu e, biraz <clears throat> değiştiriyorum. Biraz daha farklı yapacağım çünkü sevmedim. Hani farklı olsun, ötekileri gibi olmasın falan diye farklı bir ayı yapacağım size.
Kaç kaç ayı, kaç kaç ayı, arılar geliyor.
Evet. Açıkçası.
Kaç sipsivri iğneler seni kovalıyor.
Şimdi gövdesini, arkalarını boyuyorum. Şöyle göstereyim. Arkasını boyuyorum. Evet. İki rengi karıştırdık. Açık kahve ve beyaz. Sonuç güzel oldu. Evet. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Şöyle.
Arılar vızır vızır onu kovalıyor.
Kaç kaç ayı, kaç kaç ayı, arılar geliyor.
<clears throat> Uzun zamandır video çekmiyorum zaten.
Kaç sipsivri iğneler seni kovalıyor.
Farkındaysanız böyle bir video çekmek istedim. Ayımızı güzelleştiriyoruz. Çok ayı var bu arada. <laughs> Anladınız beni. Her anlamda. Şimdi, ee, şimdi ayrı ayrı renkler olduğu için burası orası.
Güzel ayı, bırak şu kovanı, kızdırma hiç vız vız arıları.
Ee, ben komple kahverengi yapacağım ayıcığıma. Evet.
Kalın kürküne çok fazla güvenme, durma sakın, üşüşürler üstüne.
<clears throat> Şimdi bacak kısmını boyuyorum.
Güzel ayı, güzel ayı, arılar geliyor.
Bacak kısmını da kahverengi yapacağım. Evet.
Arılar vızır vızır seni kovalıyor. Kaç kaç ayı, kaç kaç ayı, arılar geliyor. Kaç sipsivri iğneler seni kovalıyor.
Şöyle göstereyim. Devam edelim. Şöyle ayaklarını böyle boyuyoruz. Evet. Böyle boyadık. Altına geçtim.
Ayı sonunda bıraktı kovanı.
Kuruması sadece yirmi dört saat. Ondan sonra kullanabilirsiniz.
Çok yoruldu çünkü ayakları, ama arılar peşini bırakmadı.
Ama emin olamazsanız, eğer kumaş çekmediyse iki gün daha dokunmazsınız. iki gün daha içinde kurur falan. Hani, e, emin olmak için diyorum.
Ayı onları arılar vızır vızır onu kovalıyor.
İki gün daha kurutursunuz. Öyle bakarsınız. Hani daha garanti için, amaçlı için söylüyorum.
Kaç kaç ayı, kaç kaç ayı, arılar geliyor.
Bir yeriniz bir yeriniz boyanmasın diye.
Kaç sipsivri iğneler seni kovalıyor.
Ee, ama havalar sıcak, dediğim gibi hemen kuru, kuruyor zaten. Açıkçası. Hani siz bilirsiniz yine de. Evet. Ben buna tulum dikeceğim için oyuncak ayımıza, e,
Ah güzel ayı, bırak şu kovanı, kızdırma hiç vız vız arıları.
sadece önemli kısımlarını boyayacağım. Hani çünkü gözükmeyeceği için öyle yapıyorum.
Kalın kürküne çok fazla güvenme, durma sakın, üşüşürler üstüne.
Başka neresi var? Ayımızın alt bacağı kalmış.
Güzel ayı, güzel ayı, arılar geliyor. Arılar vızır vızır seni kovalıyor.
Ee, şimdi kollarını beyaz boyayacağım sadece.
Kaç kaç ayı, kaç kaç ayı, arılar geliyor.
Evet.
Kaç sipsivri iğneler seni kovalıyor.
Aynen öyle. Şimdi boyadaki kabım bitti. Son finish. Ee, bitti çünkü. Onu kullanamayacağım. Bitti tamamıyla. Kullandık.
Sevimli dostlar.
Evet. Ee, şimdi beyaz boyaya geçelim. Onun için ikinci kabımı alıp değiştiriyorum. Sırf beyaz.
Yine sulandırarak boyayacağım.
Ne güzel bir ayı, bak yiyecek arıyor.
<clears throat> üç bölü bir yapabilirsiniz. Tamamıyla şey yapmak zorunda değilsiniz.
Bir parmak bal hayali kuruyor.
Şöyle sulandırıyorum. Çok hafiften.
Az ötede bir kovanı görüyor.
Evet. Miktarına göre sulandırdım.
Kovanı alınca arılar çıkıyor. Güzel ayı, güzel ayı kaçmaya başlıyor.
Evet. Şimdi beyaz boya. Beyaz boya.
Arılar vızır vızır onu kovalıyor.
Kollarını beyaz boyuyorum. Evet, beyaz boyayla
Kaç kaç ayı, kaç kaç ayı, arılar geliyor. Kaç sipsivri iğneler seni kovalıyor.
şöyle beyaz boya, beyaz boya, beyaz boya. Evet. Böyle beyaz boyayla girişini yapıyorum ayıma.
Ah güzel ayı, bırak şu kovanı, kızdırma hiç vız vız arıları.
Çünkü bulamadım. Yani yok, video yok. Gerçekten video yok. Şöyle
Kalın kürküne çok fazla güvenme, durma sakın, üşürler üstüne.
e, göstereyim arkadaşlar. Ee, bir de bir bilgi daha aktaracağım. Ee, şimdi ıslak gibi gözüküyor.
Güzel ayı, güzel ayı, arılar geliyor.
Normalde kuruması gerekiyor. Hani kuruyacağı için oyuncak ayı olacak. Yani onun gibi olacak.
Arılar vızır vızır seni kovalıyor.
Zamanla yumuşacık olacak. Ee, biraz da sizin tabii e, boyamanıza bağlı.
Kaç kaç ayı, kaç kaç ayı, arılar geliyor.
Yani dediğim gibi sıkıntı yok.
Kaç sipsivri iğneler seni kovalıyor.
Aynısı olacak falan. Evet. Oyuncak ayımızı yeniledik. Evet. Şimdi ayımızın gövdesini boyuyoruz.
Sonunda bıraktı kovanı, çok yoruldu çünkü ayakları.
Gövde kısmına geçtim ben. Ee, gövdesini boyuyorum şimdi. Göstereyim şöyle.
Ama arılar peşini bırakmadı, ayı onları çok kızdırmıştı. Güzel ayı, güzel ayı, arılar geliyor. Arılar vızır vızır seni kovalıyor. Kaç kaç ayı, kaç kaç ayı, arılar geliyor.
Biraz daha sulandırıyorum. Çünkü yayılması gerekiyor boyanın.
Kaç sipsivri iğneler seni kovalıyor.
Evet. Ama dersiniz ki ben ilave yapmak istiyorum. Ee, boya olarak yapabilirsiniz, ekleyebilirsiniz. E, çünkü ben fazla boyamıyorum. Niye? Tulum yapacağım, dikeceğim için kuruduktan sonra gerek duymuyorum. Ee, evet. Şimdi evet, ön tarafını da boyadık. Ama şöyle bir kere daha boyayalım.
Sevimli dostlar.
Evet. Sonra ayımızın kolu yarım kalmasın.
Böyle boyamış bulunmakta olduk. Şimdi
Ne güzel bir ayı, bak yiyecek arıyor.
böyle boyadık.
Bir parmak bal hayali kuruyor.
Evet, su yettiği kadar, yetmediği kadar demişler.
Az ötede bir kovanı görüyor.
Ayımızın ön tarafı kaldı, ön bacakları kaldı.
Kovanı alınca arılar çıkıyor.
Oraları boyayacağız. Aynen. Yine sulandıracağım.
Güzel ayı, güzel ayı kaçmaya başlıyor.
Evet. Ha.
Arılar vızır vızır onu kovalıyor.
Evet. Şimdi yine sulandırıyorum.
Kaç kaç ayı, kaç kaç ayı, arılar geliyor.
Her zamanki gibi.
Kaç sipsivri iğneler seni kovalıyor.
Ha. Ondan sonra boyamama devam ediyorum. Sulandırdım. Buraya bir kat daha geçiyorum. Önünü. Canım öyle istedi. Evet. Şimdi bu ayakları,
Ah güzel ayı, bırak şu kovanı, kızdırma hiç vız vız arıları.
ayakların ön kısmını boyuyoruz. Evet.
Kalın kürküne çok fazla güvenme, durma sakın, üşürler üstüne.
Boyadım. Bitti. Şimdi ikinciye geldik. İkinci ayağına geldik. Böyle tompan, tom, öyle konuşamadım. Aman neyse o.
Güzel ayı, güzel ayı, arılar geliyor.
Tompanlayarak yapabilirsiniz. Tom, işte ondan.
Arılar vızır vızır seni kovalıyor.
Her türlü boyayabilirsiniz. Yani sıkıntı yok. Konuşamadım.
Kaç kaç ayı, kaç kaç ayı, arılar geliyor.
Şimdi e, ayağımızdaki e, ayıcığımızın boyası bitti.
Kaç sipsivri iğneler seni kovalıyor.
Böyle güzel oldu. Evet. Evet. İyice kurusun. Şimdi bu ayı kururken e, iyice kuruyacak tabii yani. Böyle bırakacağız. Kendi, o kendi kendine kuruyacak. Sonra ben bu yüz detayına gireceğim. Şimdi boyayacağım. Yüzünü.
Ayı sonunda bıraktı kovanı.
Yüzünü, ağzını boyayacağım. İnce fırçayla
Çok yoruldu çünkü ayakları, ama arılar peşini bırakmadı.
boyuyorum.
Ayı onları çok kızdırmıştı.
Yüzünü göstereyim. Evet.
Güzel ayı, güzel ayı, arılar geliyor. Arılar vızır vızır seni kovalıyor.
Boyuyorum yüzünü.
Kaç kaç ayı, kaç kaç ayı, arılar geliyor. Kaç sipsivri iğneler seni kovalıyor.
Şimdi e, emdiği için arkadaşlar hani kapanmıyor gibi düşünmeyin. Yani bu boyalar her şeyi kapatıyor, örtüyor. Ondan sonra e, şöyle ayıcağızımızın yüzünü hallettik.
Eski renginden daha tatlı oldu, daha güzel oldu.
Bak yiyecek arıyor.
Daha, daha anlamlı oldu. Çünkü hmm, bazı objeler var, boyanması gerekiyor kendine gelsin diye. Bu aslında o da öyle olanlardan biriymiş. Çünkü lazımmış. Bu dönüşüme ihtiyacı varmış. Gerçekten kötüydü. Şöyle alttan ön doğru.
Arılar geliyor. Kaç sipsivri iğneler
Evet. Bittik biz. Son dokunuşları yapayım. Şurada arayı boyayayım.
Hayali kuruyor. Az ötede bir kovanı görüyor. Kovanı alınca arılar çıkıyor.
Bir kat daha boyuyorum.
Güzel ayı kaçmaya başlıyor. Arılar vızır vızır onu kovalıyor. Kaç kaç ayı, kaç kaç ayı, arılar geliyor. Kaç sipsivri iğneler seni kovalıyor.
Bir kat daha boyuyoruz. <clears throat> Şimdi böyle aldık, yedirdik. Evet, yavaş yavaş bitimlerimize geçiyoruz arkadaşlar.
Ayı bak yiyecek arıyor.
Umarım, e, umarım ben videomdan ve ayımdan memnun kalmışsınızdır.
Bir parmak hayali kuruyor. Az ötede
E, başka videolarda görüşmek üzere.
kovanı arılar çıkıyor.
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bye bye.
Güzel ayı, güzel ayı kaçmaya başlıyor.
Görüşürüz. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Arılar vızır vızır onu kovalıyor. Kaç kaç ayı.